Yolculuğunun sonraki aşamasına geçme zamanı geldi. Artık Ejderha Savaşı olmayacak mıyım? Huzur Vadisi'nin ruhani liderliğine yükseleceksin. İç huzur. İç huzur. Defol köprüğümden çapsız seni! Yemek lütfen. Mini temel Susamlı soya sosuyla. Boşuna uğraşıyorum ya. Hmm. DreamWorks Animation sunar. <laughs> tai Long? Hayranınım. Tüm kötülerin kung fu yeteneğine sahip olduğum zaman... ...kimse gücümü sorgulamaya cüret edemeyecek. Hatta şu meşhur... Ejderha savaşçı bile. O da kim? Şekil değiştiren büyücülerin en güçlüsü. Bu kalemon. Nerede bulurum bu? Bu kalemonu? Seni kapısına kadar götüreceğim. Ya! Orduya karşı biz. <laughs> biz de kendi ordumuzu kurarız. Burası da neresi ya? En iyi haydut ve suçluların mekanı. Sen aranan bir suçlu musun? Şaşırmış gibisin. Çok mu şaşırtıcı? Ama fişeklere dikkat edin çocuklar. <laughs> Niye yardım edelim ki? Bu kalemle ancak birlikte yeneriz. 2024'te. Ejderha, savaşçı olmak benim olayım. Skadoosh! Ben ruhani lider olmaktan ne anlarım? O elindeki de nedir? Kurabiye. Son olduğundan daha fazlası olmak için seçilmiştin. Peki nasıl yapalım? Hızlı ve acısız mı? Yoksa yavaş ve acılı mı? Yavaş ve acılı. Sonunda dengini buldun bu kalemun. Pek farklı değiliz senle ve ben. Skadur. Çekil bakayım. Şimdi bana dersimi vereceğim. Dreamworks'ten Kung Fu Panda 4. <laughs> Yakında sinemalarda